Çocuklar, şu garip ördeklere bakın. Daha önce hiç böyle bir ördek görmemiştim. Ben de. Hey, beş bum kardeş için beş ördek var. <laughs> Ah, anne ördeğin çok işi var gibi görünüyor. <laughs> Buldum. Hadi anne ördeği takip edelim ve onun beş ördeğe göz kulak olmasına yardımcı olalım. Harika bir fikir. <laughs> Çok eğlenceli olacak. Beş küçük ördek yüzmeye gitmiş uzak bir yere. Anne ördek demiş vak vak, sadece gelmiş dört ördek. Bir, iki, üç, dört. Hey, beşinci ördek nereye gitti? Hiçbir fikrim yok ama onu bulacağım. İyi fikir Niko. Biz kalan dördüne bakarız. Beş küçük ördek nerelere gidiyorsun annen bilmiyor. Dört küçük ördek kampa gitmiş uzak bir yere. Anne ördek demiş bak bak, gelmiş sadece üç ördek. Bir, iki, üç. Vallahi olamaz. Dördüncü ördek nereye gitti? Şimdi buradaydı. Tamam çocuklar, onu aramaya gidiyorum. Tamam Wendy. İyi şanslar. Beş küçük ördek nerelere uçuyorsun hoşça kal deyince. Üç küçük ördek uçmaya gitmiş uzak bir yere. Anne ördek demiş vak vak, gelmiş sadece iki ördek. Bir, iki, iki, kim bilir? Of, yine mi? Üçüncü ördek nereye kaçtı? Onu geri getireceğim. Onu geri getir Mark. Beş küçük ördek nerelere gidiyorsun annen bilmiyor. İki ördek yürüyüşe gitmiş uzak bir yere. Anne ördek demiş vak vak, gelmiş sadece bir ördek. Bir, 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 koş bari. İnanamıyorum. Şimdi de ikinci ördek nereye kaçtı? Onu geri getireceğim Nathan. Sen burada bekle. Tamam. Beş küçük ördek nerelere uçuyorsun hoşça kal deyince. Of, sadece bir ördek mi kaldı? Merak etme anne ördek. Bum kardeşlerin onları bulacağına ve hepsinin geri geleceğine eminim. Bir küçük ördek koşmaya gitmiş uzak bir yere. Anne ördek demiş bak bak, gelmiş geri beş ördek. Bir, iki, üç, dört, beş. Hepsi geri geldi. Yaşasın.
Tüm ördekler oynamaya, gelmiş dansa salınmaya. Anne ördek demiş vak vak, mutlu olmuş hepsi orada. Fiyu, beş küçük ördek de, beş bum kardeş de sonunda evine vardı. Evet, ama zavallı anne ördeğin biraz kestirmeye ihtiyacı var. <laughs>